Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün salon bitkilerinin vazgeçilmezlerinden biri olan kauçuk çiçeği ile ilgili kısa bir video paylaşacağım sizlerle arkadaşlar. Kauçuk çiçeği herkesin evinde kolaylıkla bakabileceği bir çiçek. Bir defa dikerseniz hiç bakım yapmasanız da kendiliğinden büyümeye devam eder arkadaşlar. Bazen olur günlerce sulamak gelmez aklınıza ama yine de hiçbir şey olmaz. Kaza ile çarparsanız devrilir, saksıyı düzelttiğinizde hiçbir şey olmamış gibi büyümeye yine devam eder. Belki biraz abartılı gelecek ama kauçuk bitkisi siz ondan bıkıp kurtulmak için dibine tuz ruhu dökmedikçe hiçbir şey olmaz kolay kolay. Anlayacağınız herkes kolaylıkla evinde bakabilir arkadaşlar. Birçok çiçek gibi direkt güneş ışığı zarar vermez bu bitkiye. Aksine güneşte daha hızlı bir şekilde büyüme gösterir. Yaprakları daha iri olur. Esinti ve güneşi çok sever. Özellikle Akdeniz ikliminin hüküm sürdüğü şehirlerde, parklarda, caddelerde çok fazla vardır. Geniş ve büyük yapraklı olduğu için özellikle sokaklarda gölgelik yapsın diye çok fazla dikilir. Bir de özel bakım gerektirmez, aşırı su ihtiyacı yoktur. Kökler bir kez toprağa tutunursa kendiliğinden büyüme devam eder arkadaşlar. Ben de Alanya'da yaşadığım için sürekli balkonumda durur çiçeğim. Ama artık çok büyüdüğü için yakında ben de bahçeye dikeceğim. Sıcaklık sıfırın altına düşmediği sürece hiçbir şey olmaz. Arada bir düştüğü de oluyor ama bir zararı olmadı şimdiye kadar. Ama sizin bitkiniz daha küçükse sıcaklık eksilere inince içeri alabilirsiniz veya kapalı balkonunuz varsa orada bakabilirsiniz. Çoğaltılması inanılmaz kolay arkadaşlar. Dalından küçük bir sürgün koparıp dikmeniz yeterli olur. Dikmeden önce isterseniz suda köklen, kökleninceye kadar bekleyebilirsiniz. Ama ben hiç bekletmiyorum. Direkt toprağa dikiyorum. Diğer çiçeklerde yaptığım da aynı işlem yine. Toprak sürekli nemli kaldığı sürece zamanla kendiliğinden köklenme oluyor ve gelişmeye başlıyor bitki. Sadece dikkat etmeniz gereken toprağın nemli kalması. Bu konuya özellikle her videoda değiniyorum arkadaşlar. Çünkü nemli toprak kullanmak her zaman avantaj sağlar bitkilerinizin gelişiminde. Kauçuk bitkisinin özel bir toprak tercihi de yoktur arkadaşlar. Ben ilk dikerken ormandan, ağaç diplerinden aldığım toprağa biraz da perlit karıştırıp dikiyorum. Ayrıca toprak hazırlama ile ilgili videoda kanalımda mevcut. Yukarıdaki linke tıklayarak o videoyu da izleyebilirsiniz. Genellikle birçok çiçekte aynı toprağı kullanıyorum zaten. Biraz büyüdüğünde normal bahçe toprağına da ilave ederek saksı boyutu büyüdükçe toprak ilavesi yapıyorum. Bahçe toprağı kullanıyorum yani. Hızla gelişen bir bitki arkadaşlar. İyi güneş alırsa ve biraz da besin takviyesi yaparsanız büyümesini görünce gözlerinize inanamayacaksınız. Besin takviyesi olarak da hazır bitki besini kullanıyorsanız diğer bitkilerinize verdiğiniz besini yine bu bitkiye de verebilirsiniz. Hazır bitki besini kullanmıyorsanız siz de benim gibi evde kendi bitki besinlerinizi oluşturabilirsiniz.
Soğan kabuğu suyu verebilirsiniz. Muz kabuğu suyu, kuru maya ve aspirinli su gibi e, bitki besini tariflerini uygulayabilirsiniz. Detaylı videoları kanalımda mevcut arkadaşlar. Tarifler için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Hastalık konusunda da kısaca değinmek istiyorum hemen. Diğer çiçeklerde olduğu gibi pek sık hastalan, hastalanan bir bitki değil arkadaşlar. Çok nadiren kırmızı örümcek hastalığı olabiliyor. Onun için de ilaç gerekmiyor arkadaşlar. Limon kabuklarını bir kavanoza koyup üstüne su doldurup sprey ile püskürtme yapabilirsiniz. Veya direkt limonu pamuğa sıkarak yapraklarını veya gövde kısmını bu pamukla silebilirsiniz. Hem parlak görünmesini sağlar hem de hastalıkların oluşmasını engeller arkadaşlar. Sulamayı da toprak kurudukça yapabilirsiniz. Çok su istemez. Arada bir üstüne sprey ile püskürtme yaparsanız suyu bitkinin daha hızlı bir şekilde canlandığını görürsünüz. Bu güzel salon bitkisinin hepinizin evine yakışacağından ben eminim arkadaşlar. Bakımı da bu kadar kolay olduğuna göre hepinize bir tane edinmeyi tavsiye ederim. Sokaktaki ağaçtan bile minicik bir filiz alıp evinizde çoğaltıp büyütebilirsiniz. Bu güzel ve bakımı çok kolay olan çiçekle salonunuzu renklendirebilirsiniz. Bugünkü videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Çiçek ve bahçe bakımı ile ilgili yeni videolardan haberdar olabilmek için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Herkesin bu bilgilerden faydalanması için de videoları paylaşmayı unutmayın lütfen. Ayrıca bakımını merak ettiğiniz çiçek ve bahçe bitkisi varsa yorumlara yazarsanız ona göre sizler için daha faydalı videolar hazırlayabilirim. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle, çiçeklerinizle sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.